Merhaba güzel ruhlar, ben Tarot Prensesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Şimdi bugün yine bir tarot okuması yapmak üzere karşınıza geldim. Bugün bir niyetle yapacağım bu tarot okumasını. Ee, sevdiğiniz, düşündüğünüz, aklınızdan çıkaramadığınız ya da merak ettiğiniz bir insanla ilgili olacak bu açılım. Onun sizinle ilgili şu anki hisleri, neler geçiyor aklından, neler düşünüyor. Bunlarla ilgili bir okuma yapmak istedim arkadaşlar. Bugün kullanmak istediğim, beni çeken, beni çağıran destelerimi aldım ve güzel bir e, okuma yapacağımıza inanıyorum. Evet, e, benden özel danışmanlık almak isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bunu hatırlatarak başlamak istiyorum. Çünkü ne zaman bunu söylemeyi unutsam e, birileri soruyor. Ve onun dışında da abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Şimdi şöyle bir mikrofonumu düzelteyim. <laughs> Hadi bakalım başlayalım. Bakalım nasıl mesajlar alacağız. Ben kartlarımı karıştırırken siz de enerjinizi buraya akıtmayı unutmayın. Bu kişiyi düşünebilirsiniz. Aklınızdan sorularınızı geçirebilirsiniz. Bakarsınız neredeyse birebir bir açılım gibi cevap alırsınız. Oo. Bakar mısınız? Güzel bir kalbimiz var burada. Şöyle bir alalım istiyorum kartlarımı. Ondan sonra bakalım nasıl mesajlar alacağız. Evet, bu kişinin biraz aklı geçmişteki bir şeyde kalmış arkadaşlar. Yani geçmişte ya söylediğiniz bir şey ya verdiğiniz bir söz. Ee, şimdi ben belli pişmanlıkları olduğunu görüyorum ya da e, belli bir takım şeyleri daha yeni yeni fark etmeye başladığını görüyorum. Ee, burada bakın şurada bir yazı var, görüyor musunuz? Bu yazı e, ve burada bir yüzük var. Bu bana şunu hatırlattı aslında.
Ee, geçmişte ona yazdığınız bir şey olabilir. Geçmişte ona söylediğiniz bir şey olabilir ve onun hala aklında olduğunu, hala onun bunu düşündüğünü hissediyorum ben. Ve e, bu şeyi yani sosyal medya aracılığıyla yazmış olabilirsiniz, mesaj olarak e, yazıp göndermiş olabilirsiniz ya da işte aranızda geçmiş bir e, böyle yazışma gibi bir şeye takılı kalmış. Ama özellikle sizin söylediğiniz, sizin yazdığınız bir şeye takılı kaldığını düşünüyorum ben. Kalbinde sizinle arasında bir bağ hissediyor bu kişi ve bu bağın e, özellikle e, farkındalığı arttıktan sonra daha güçlü bir şekilde hissetmeye başladığını görüyoruz. Bakın ilk başta direkt böyle kalbini attı ortaya ve e, bir şeyleri yeni yeni fark ettiğini, sanki böyle tomurcuktan açan o e, çiçeklerin e, o farkındalığını yeni yeni gördüğünü görüyoruz burada ve e, onun tarafından sizin belli bir e, gayret, belli bir sorumluluk, belli bir çaba içerisinde olmanızı beklediğinizi bildiğini görüyorum. Ve burada bakın e, sizi gerçekten çok güzel bulduğunu, çok çekici olduğunu, çok akıllı bulduğunu, çok özgüvenli bulduğunu ve e, onunsa biraz daha sisler, bulutlar arkasında kaldığını, biraz daha kendini gizleme eğiliminde olduğunu ve e, kendisinin hani e, anahtarını, kalbinin anahtarını, kendisinin şifrelerini e, çok böyle size vermek istemediğini, geçmişten bahsediyorum. Ve bununla ilgili de biraz böyle neredeyse pişmanlık diyebileceğim şeyler yaşadığını görüyorum. Ha bir de şöyle bir şey olabilir. Siz geçmişte e, bu kişiden bir şeyler beklediğiniz zamanlarda e, ve bu beklediğiniz şeyi göremediğinizde bu kişi sizi reddetmiş olabilir. E, sizi terk etmiş olabilir. O zamanlarda e, bu kişinin kafa yapısı şuymuş. O benim daha çok kısmetim var. Benim önüme daha çok kısmet çıkar. Bakın balıklar, kısmetler. E, yani çok böyle bolluk bereket içinde olduğunu düşündüğü zamanlardan geçiyormuş diye düşünüyorum. Ve e, bu kişi dediğim gibi sizi çok çekici buluyor, çok akıllı buluyor, sevgi dolu buluyor. Geçmişte e, sizi geri çevirmiş veya terk etmiş. Bundan dolayı pişman. Melankolik bir ruh hali içerisinde. Siz onun için büyük bir şansmışsınız ve bunu böyle yeni yeni idrak etmeye başladığını görüyorum kartlardan. Peki bakalım.
Hmm. Evet. Şimdi burada e, aslında hani en son e, kurduğum cümle neydi? Siz onun için büyük bir şansmışsınız aslında. Hani bunu böyle hatta sonradan anlamış, yeni yeni anlamış gibi e, görünüyor. E, burada diyor ki aslında şimdi bu kişinin e, belli bağımlılıkları olabilir, e, kötü alışkanlıkları olabilir. Bunlarla ilgili hani bunlar direkt olarak böyle e, ilk aklımıza şey, gelen şeyler olmayabilir. Daha farklı bir şey olabilir. Kendine zarar veriyordur bir anlamda. Hani düşünce yapısı böyle çok melankolik dedim ya zaten, kendisini aşağı çekmeye yönelik olabilir ki bununla ilgili e, birkaç şey daha söyleyeceğim birazdan ama e, bu bağımlılıklarla sağlık açısından olumsuz et, e, aldığı etkileri sizin olumluya çevirebileceğinizi, ona bir anlamda yardımcı olabileceğinizi düşünüyor şu anda. Ve hani bunun böyle biraz daha yeni yeni farkına vardığını düşünüyorum. Ee, ve sevmeye başladığını, bakın diyor ki şimdi sevin, kalbin yakında açılacak. Yani e, sevmekle alakalı, böyle kabullenişle alakalı, duygularını kabullenmekle alakalı bu kişinin bir e, e, bir süreçten geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Ve e, şimdi siz ona çok sevgiyle, ilgiyle yaklaştığınızda bu kişi böyle deli gibi çok çılgınca davranmış. Ve e, bunun sebebi olarak da e, aslında arkadaşlarının etkisinde kaldığını düşünüyorum ben. Yani çevresinin, çevresinin, arkadaşlarının, ama bakın burada <clears throat> kadehlerin ası ile beraber size karşı bir sevgi içerisinde olduğunu, sevgi duyduğunu, ilgi duyduğunu da çok net bir şekilde gösterdi. Şimdi bu, e, bu kişinin çevresinde muhtemelen ki e, çok düşük titreşimli, çok böyle zavallı, mutsuz insanlar var. Ve e, kendisini sevmeyen insanlar bunlar ve hani çevresindeki insanların da mutlu olmasını istemeyen insanlar. Umarım anlatabilmişimdir. Yani düşük titreşimli, e, gerçekten böyle e, zavallı, gerçekten mutsuz insanlar e, bu kişiyi aşağı çekmeye çok çalışmışlar ve bu insanların ne yapmaya çalıştığını bu kişi bilemiyor. Çünkü e, bu insanlar arkadaşım dediği, dostum dediği, sırtını dayadığı, yasladığı insanlar olduğu için e, Yani sizinle alakalı da onu da hani kendi seviyelerine çekmeye çalıştıkları için e, sizinle alakalı da ona böyle olumsuz direktifler vermiş olabilirler. Bir anlamda onların dolduruşuna, e, onların bakış açısına sahip olmuş olabilir. E, yani bunu böyle çok istemeden etki altında kaldığını e, göstermek istiyorum aslında size. Ve e, aslında sizin onun gerçek aşkı olduğunuzu fark etmeye başlamış. Ve e, burada aslında birazcık böyle nostaljik hisler de beslediğini düşünüyorum. Geçmişten e, verilen, bakın burada yüzük aslında belki de e, geçmişten e, birbirinize hediye ettiğiniz bir hediye olabilir. E, nostaljik değeri olan, manevi değeri olan bir hediye olabilir. Bunun e, bu kişinin şu anda böyle bayağı tutunduğu, hani böyle alıp baktığı e, ya da düşündüğü bir şey olduğunu düşünüyorum. Aranızda böyle bir hediyeleşme, e, alıp verme durumu olduysa bununla alakalı da çok son zamanlarda düşündüğünü e, söyleyebilirim arkadaşlar. Ve e, dediğim gibi verilmiş bir hediye burada nostalji yaratıyor, sizi düşünmesini sağlıyor. Ve e, gerçekten e, güçlü duygularla beraber sizi düşündüğünü görebiliyorum. Bu manevi değeri olan bir şey. Dediğim gibi çok duygu yüklü, çok duygu e, anlam yüklü bir şey, bir anlam yüklediği bir şey. E, fakat çevresinde bu kişinin çok toksik, çok enerji vampiri insanlar var. Ve bunlar yüzünden diyor ki ben kendim gibi davranamıyorum. Ben kendim gibi daha doğrusu davranamadım geçmişle alakalı. Daha çok böyle geçmişe atıf yapıyor. Ve seninle olmak istiyorum, seninle beraber bir şeyler yaşamak istiyorum diyor. Sizin çok verici, çok anlayışlı, sevecen, düşünceli bir insan olarak görüyor arkadaşlar. Ee, sizin duygularınızın farkında. Sizin hala ona bir şeyler hissettiğinizi düşünüyor. Ve e, aslında sizi güçlü görüyor. Bakın böyle şu karttan gözümü alamıyorum böyle. Güçlü görüyor, güçlü görüyor demek istiyorum gerçekten. Ve e, sizi güçlü görüyor, kendisi de güçlü olmak istediği için size yanaşmak istiyor. Sizin e, yakınınızda olmak istiyor. Çünkü etrafındaki insanlar çok aşağı çekici insanlar. Ve onlardan uzaklaşıp daha çok böyle size doğru gelmek istediğini düşünüyorum ben açıkçası. <clears throat> Yani bu kişi kesinlikle sizden hoşlanıyor. Bakın burada duygularını da çok net bir şekilde gösterdi. Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor. Of of of. Ve e, Gerçekten e, hani böyle bir gelgitli durumları olduysa bu kişinin geçmişte özellikle, şu anda artık daha e, ayaklarının yere sağlam bastığını, daha kendini bildiğini, ne istediğini bildiğini, bakın yani oldukça böyle duygu yoğunluklu olduğunu hissediyorum ben bu kişinin. E, sizden hoşlandığını, değer verdiğini, sizin hakkınızda çok iyi şeyler düşündüğünü görüyorum. Fakat geçmişte size çok iyi davranmamış. Bununla ilgili bir farkındalığı var bu kişinin. Bununla ilgili hatta bir belki özrü olabilir. Bununla ilgili böyle birkaç kelime söylemek istediğini düşünüyorum size. İçinde hani böyle bir pişmanlık boyutuna neredeyse gelecek şeyler taşıdığını görüyorum. Evet arkadaşlar, bugünün olumlama cümlesi ne olsun? Bugünün olumlama cümlesi beni düşündüğünü biliyorum olsun. Beni düşündüğünü biliyorum. Ya da beni sevdiğini biliyorum. Ya da seni seviyorum. <laughs> Hangisini tercih ederseniz bu cümlelerden birini ya da hepsini birden yorumlara bırakın arkadaşlar. Bu bizim minik totemimiz. Bunu yazıyoruz, evrene salıyoruz ve orada bizim için çalışmaya devam ediyor. Bize çok güzel, olumlu geri dönüşleri oluyor. Sizlerden bunları sürekli duyuyorum. Ben kendim de bunları deneyimliyorum. Yazmanın gücü çok kuvvetli her zaman dediğim gibi. Bugünün okuması da bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım rezone olmuşsunuzdur. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir beğeni bırakıp abone de olursanız, abone olunca yanındaki minik zile de tıklayıp kanal bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.